Gerek yoktu. Sonuçta herkes orada e, mesleğini icra ediyor. Sonuçta profesyonel boks bir meslektir. Bu insanlar buradan ekmeğini kazanıyor.
Ekmek parası.
Yani her ne kadar şov olsa da, her ne kadar e, televizyon renkli dünyalarda olsa da bu sonuçta bu e, gençler.
Evet. Çağrı, sence ilk turu kim kazandı? Berabere diyor. Evet. Çağrı'ya bırakıyoruz.
Abi eee, ilk tur bence berabere gitti. Berabere. Şimdi e, ikinci roundda
Evet, şu anda e, Alex'in köşesinde e, buz döküldü yanılmıyorsam.
bakacağız.
Hakem onların temizlemesini bekledi ve maç başladı. Evet. Sayın seyirciler, ikinci raunda daha heyecanlı girdiler boksörler. Daha aktif girdiler birinci raunda göre. Ha, karşılıklı olarak yumruklaşmalar e, gerçekten evet. Alex sağlı solu denemeler yapıyor. Fırat da hemen karşılık veriyor. Yani ortada bir maç gibi gözüküyor yani. Ancak e, Fırat'ın yumrukları çok daha etkili. E, tabii Alex gard arasından yüzünü bulmaya çalışıyor. Evet, karşılıklı olarak mücadele devam ediyor. Nefes kesen mücadele devam ediyor. Burada herkes heyecan içerisinde. İnanın ki burada yani nasıl anlatayım, bomba patlasa kimse dönüp bakmaz. O kadar <laughs> o kadar bir heyecan var. Seyircilere bakıyorum.
Evet, Vedat Bey çok e, çok heyecanlısınız Vedat Bey.
Gazetecilere bu kadar yani yani evet, ben bu kadar gazeteci hiçbir maçta görmemiştim bak. Alman medyası, müthiş bir ilgi var.
İlginç. Evet.
Müthiş bir ilgi var. Yani burada gerçekten Ece Boks promosyonu ve Fırat Arslan'ı tebrik ediyorum. Ya bu kadar ilgiyi çekebilmeleri büyük bir başarı.
Evet. Güzel Fırat.
Evet.
Bir maç berabere bitse ne oluyor?
Beraberlik oluyor. Aynı, aynı.
Kim kazanıyor kemeri?
E, kazanan olmuyor.
Kazanan olmuyor.
Evet. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi e, burada e, karşılıklı e, yoklamalar devam ediyor.
Evet, güzel.
Bu arada Fırat aparkatla e, puan almaya çalışıyor.
Evet, güzel. Evet.
Evet. Evet, Alex de karşılık veriyor. E, dediğim gibi yani çok kaliteli boksörler. E, harika, harika, evet.
Evet, güzel.
Gerçekten Fırat müthiş bir e, isabetli bir vuruş yaptı. E, üst üste. Harika, evet.
Evet, çok güzel.
Çok güzel, evet. Bunlar puan alıcı yumruklar. E, tebrikler Fırat. Gerçekten e, harika.
Evet.
Harika, evet. Fırat bugün bizim izleyicimize.
Evet, Alex Alekseev'in e, geçen maçları nasıl geçti ya?
Evet.
Önceki maçları.
E, şimdi Alex Alexander Alekseev'in e, son maçı muhteşemdi.
Kaç maç yaptı? Evet, çok güzel.
Son maçı muhteşemdi.
Kaç maç?
Alexander Alekseev bugüne kadar e, yirmi üç maç yapmış.
üç maç.
Evet.
on dokuz kere kazanmış.
Kendisinin e, iki yenilgisi var. İki yenilgisi var.
Evet.
Ondan sonra yirmi, yirmi bir galibiyeti var.
Fırat.
Fırat otuz beş maç yapmış. Ondan sonra bir yenilgisi var.
Evet. İlginç. Güzel bir kadro.
Evet. Yani e, tabii güzel bir e, tablo.
Güzel bir tablo.
Burada
İnşallah bugün de birini ekler.
yani inşallah tabii ki temennilerimiz e, bunlar. Bu arada tabii ki e, karşılıklı olarak yumruklaşmalar devam ediyor. Ha, evet, Alex e, Fırat'ın gard arasından girmeye çalışıyor. Aparkatlarla gördüğünüz gibi teknikleri e, hem aparkat vuruyor hem direkt vuruyor. E, aynı anda e, güzel bir teknik gösteriyor. Bu tür maçları izlemek gerçekten zevk veriyor. Evet, e, gerçekten zevkli, güzel.
Güzel bir maç geçiyor. Görüyorsunuz seyircileri.
Evet, yani yani diyorum ya, maç sırasında dikkat ettim seyircilere.
Yerlerinde duramıyorlar.
İnan ki herkes pür dikkat sadece ringe bakıyor ya.
Evet, görüyorum. dört bin üç yüz seyirci var bugün, bugün burada.
İnanılmaz bir olay yani. Yani evet, muhteşem bir rakam yani bu e, profesyonel boksta tabii ki Amerika'da, Las Vegas'ta ben maçlara gittim. Mike Tyson'ın olduğu e, maçlara gittim. İnanmazsın otuz bin, kırk bin, elli bin kişinin önünde adamlar maçlar e, düzenliyorlar. E, tabii ki umarım bizim...
Vedat Bey, bir sorun var. dört beş tane antrenör var bir boksörün.
Evet.
Hangi antrenörü dinliyor?
Şimdi bunlar ant- antrenör değil.
Zaten boksör heyecanlı.
Antrenör değil bunlar.
Antrenör değil, evet.
E, şimdi e, köşede çeşitli görevleri olanlar var.
Evet.
Antrenör gördüğün gibi karşıda aynen tabii ki.
Ted olsun. Evet, Castro olsun.
Yani bunlar hepsi antrenör değil. E, gördüğün gibi mesela Alex, Alexander Alekseev'in köşesinde e, Vitali tabii e, Vitali Klitschko'nun antrenörü Fritz Sdunek var.
Evet. Oktay Urkal. Bülent Başar.
Oktay Ürkal var, Bülent Başar var. Orada üç antrenör var. Ama onların da görevleri değişik. Yani burada antrenör birdir.
Evet.
Onun dışında da herkes kendi görevini yapıyor. Bunlar işini biliyorlar.
İnşallah üçüncü turda Fırat'ın olur.
Evet, evet. Fırat Arslan çok çok atak, e, agresif yaklaştı, e, hücum etti.
Evet, güzel.
Çok güzel.
E, evet, harika Fırat, harika Fırat. Evet, muhteşemsin Fırat. Evet, evet, harika, evet. Karşılıklı olarak e, vuruşmalar devam ediyor. Ancak Fırat şu ana kadar Fırat'ın önde olduğunu düşünüyorum. Gerçekten e, beklediğimizin üzerinde, evet, beklediğimizin üzerinde bir maç gösterdi.
Bence de güzel vuruşlar. Güzel kontrollü.
Evet, evet.
Kontrollü maç ediyor.
Aynen, evet.
Rakibi yıkmaya bakıyor Fırat'ı.
Ee, e şimdi Fırat'ın taktiği şu, rakibin üzerine gider bunaltır.
Uzun.
Dozer gibidir.
Evet.
O yüzden Alex'in işi zordur. Teknik boksör olmasına rağmen sürekli olarak rakibe hücum ediyor. Görüyorsun bak.
Evet, güzel.
Oradan e, müthiş bir e, yumruk vurdu.
Güzel Fırat.
Gördüğün gibi harika. Muhteşem, evet. Karşılıklı olarak e, vuruşlar. Rakip aparkatlarla e, ulaşmaya çalışıyor.
Güzel.
Ancak Fırat'ın e, savunması çok iyi. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok disiplinli şu ana kadar. Harika Fırat, harika Fırat. Evet Fırat. İşte bu be, işte bu. Devam, devam. Evet, devam.
Güzel alttan geliyor Fırat.
Evet, evet, harika, harika. Hadi Fırat. Ha, harika, mükemmel. İşte bu be. İşte bu. İşte bu Fırat.
Rakip rakibi bakalım açılacak mı? Çok e, sakin boks yapıyor rakibi.
Evet, rakibin taktiği budur.
Alekseev.
E, teknik boksör olduğu için bunlar böyledir. Sakin dövüşürler. Agresif dövüş sergilemezler.
Evet.
Fırsatını beklerler. Doğru e, anı beklerler. O anda e, gerekeni yaparlar.
Güzel. Çok güzel.
Evet. Evet.
Böyle devam et Fırat.
İstersen e, Çağrı'ya e, bir fikirlerini soralım. Çağrı'ya.
Evet Çağrı, senin fikirlerini alalım.
Evet, şimdi şöyle diyeyim. <laughs> Dediğim gibi Alekseev bizim çok benim çok samimi arkadaşım. Bunu unutmamak lazım. Ee, iki tarafta da Türkler var yani bizim e, Alekseyev'in köşesinde Oktay Urkal'la Bülent, Bülent Başar var.
Tabii ki.
Bunlar da ikisi Türk ve Türkiye için çok maç yaptılar.
Evet, çok güzel Fırat.
Ee, şimdiye kadar maç ortada gidiyor. Bakalım Firat daha çok e, çalışmaya başladı. Ortada maç, bakacağız. Roundlar, bu roundlar gösterecek.
Evet. Üçüncü tur.
Üçüncü tur gösterecek. Bakalım.
Fırat güzel bir vuruş rakibine, evet.
Evet sayın seyirciler, kıran kıran mücadele devam ediyor. Harika Fırat, harika ataklar üst üste. Muhteşem ataklar. Salon ayağa kalktı. Heyecan dorukta.
Evet Fırat.
Nefesler kesildi. Gerçekten harika hareketler seyrettik. Aynen devam. Aynen devam. Evet sayın seyirciler, gerçekten e, Fırat'tan beklenen üzerinde performans görüyoruz. Gerçekten tebrik ediyoruz. Harika çalışmış. kırk bir yaşında olmasına rağmen zımba gibi, bomba gibi hiçbir eksilme yok. Artı, artırma var, artma var. E, Fırat'ta. Umuyorum ki bugün buradan yüzümüz gülerek çıkacağız. Dediğim gibi Fırat kaybederse de e, yine aynı şekilde Türkler kazanmış olacak.
Süper, süper bir tur geçti.
O da evet ya.
İnanılmaz bir tur.
Evet.
Fırat Arslan İnşallah kazanır.
İnşallah temennilerimiz o. Salondaki heyecanı görüyorsun yani.
Heyecan ve bir ilginç bir olay da var. Ben Fırat'la arkadaşım yani yıllardır. Çok sevdiğim biri.
Evet, evet. Evet, çok değerli bir insan.
Yani çok değerli bir insan.
Çok <laughs> kaliteli bir insan.
Saygılı bir insan.
Evet.
Süper maç yapıyor. Fırat, Fırat, Fırat diyoruz.
Evet, aynen. Fırat gerçekten.
Türkiye için boks yapıyor. Ve gördüğünüz gibi Luan Krasniqi olsun.
Aynen, aynen. Fırat.
Hepsi buraya bakıyor, bizleri izliyor.
Evet, evet.
El sallıyor.
Luan Krasniqi de burada e, kendisi bize el sallıyor.
Evet. Antrenörü.
Kendisi çok heyecanlı gerçekten. Luan Krasniqi de çok heyecanlı. Aslında profesyonel bir boksör ancak çok heyecanlı. Bu arada Bülent Başer ve Oktay Ürkal da e, vazifelerini yapıyorlar. Bülent Başer e, alnına oğlunun ismini yazmış.
Evet. Evet.
Aslan. Aslında Bülent Başer bana bir şey dedi. Dedi ki abi dedi e, kafama dedi bandajda aslan yazdırdım. İnsanlar yanlış anlamasın. Bu Fırat Aslan değil. Benim oğlumun ismi Aslan'dır dedi.
Evet.
O yüzden Aslan yazdım. Buradan e, kendisini sevgiyle anıyoruz. Değerli bir insan.
Evet, güzel, güzel, güzel. Fırat çok motivasyonlu.
Evet. Çok iyi. Harika Fırat gerçekten.
Evet.
Harika. Sert bir boksör.
Evet.
İyi bir boksör. Harikasın.
Hadi Fırat. Koçum benim. Süper bir maç yapıyor.
Evet. Süper bir maç. Şu ana kadar.
Türkiye'ye yakışan bir maç yapıyor.
Evet, evet. Şu ana kadar çok iyi gidiyor Fırat gerçekten.
Müthiş. Bizim aslanımız.
Evet. Fırat Aslan.
Evet.
Gerçekten de aslan.
Burada da e, tabii ki bir sonra da teşekkür etmek lazım burada Hans Wirth'e. O da izliyor yanımızda. Bir metre yanımızda maçı izliyor. Sponsoru Fırat'ın destek veriyor burada.
Ha, evet.
Tabii ki burada da sevgili Mustafa Baklan'a da teşekkür etmeliyiz.
Evet.
Bize yardımcı oldu. Onun sayesinde buradayız bugün.
Evet. Evet.
Sayın Mustafa ve Kadir Baklan.
Evet. Kendileri de burada e,